Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümden altmış ikinci bölüm Kazım Ağa Akın Yalı'da sahneleri çekiliyor arkadaşlar. Sıcak paylaşımlarımız geliyor zaten. O yüzden doğru kanaldasınız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla da yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Diziyle ilgili neler düşünüyorsanız hepsini yorumlara bırakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.